Şartlı beş mücadele için beyaz bayrak havada. Start verildi ve koşu başladı. üç numaralı Golden Ruler çıkışta Jokey Gökhan Kocakaya'yı üzerinden düşürdü. Gökhan Kocakaya kardeşimize ve Safkan'ın ilgilerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Koşudayız. İlk metrelerle birlikte dışarıdan beş numaralı Lady Sephora kendini gösterdi. Liderliği aldı, iki buçuk boy kadar geride bir numaralı Victory Weapon var. Bu arada Gökhan Kocakaya ayakta, sevindirici olan haberi hemen paylaşalım istedim. Karşı düzlüğe yaklaşıyoruz. beş numaralı Lady Sephora koşunun liderliğini yapan isim bir numaralı Victory Weapon ikincilikte, onun yaklaşık iki buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarı altı numaralı Lucky Storm tuttu. Hemen dışına doğru açıldı iki numaralı Captain America. Onlar da iki buçuk boy kadar geride grubun son sırasında takip ediyor dört numaralı Neurosurgeon. Karşı düzlüğün ortalarında bin dört yüz geçilmek üzereyken beş numaralı Lady Sephora koşunun lideri. Şimdi yaptığı ataklarla bir numaralı Victory Weapon iç kulvardaki rakibiyle farkı eritmeye uğraşıyor. Tekrar tazeledi beş numaralı Lady Sephora, farkı bir kez daha bir buçuk iki boya kadar çıkardı. Pistin ortasına yakın bir numaralı Victory Weapon var. Bariyer dibinden altı numaralı Lucky Storm kendini gösterdi. Onların bir buçuk iki boy kadar gerisinde iki numaralı Captain America iki buçuk boy kadar geride. Son sırada dört numaralı Neurosurgeon var. sekiz yüze doğru yaklaşıyoruz. beş numaralı Lady Sephora startla birlikte aldığı liderliğini buralara kadar taşımayı başardı. Dışarıda ikincilikte bir numaralı Victory Weapon var. Bariyer dibinde yerini korudu. sekiz yüzün sonrasında altı numaralı Lucky Storm. Hemen dışında iki numaralı Captain America. Onun da bir buçuk iki boy kadar gerisinde son sırada dört numaralı Neurosurgeon şeklinde son koşuda düzlüğe yaklaşıyoruz. beş numaralı Lady Sephora koşunun lideri. Yine ikincilikte bir numaralı Victory Weapon var. Bariyer dibine yakın altı numaralı Lucky Storm. Gerilerden dört numaralı Neurosurgeon da kendi yol bulmaya çalışıyor. Dıştan ise iki numaralı Captain America çıktı. beş numaralı Lady Sephora koşunun liderliğini yapmayı sürdürüyor. Bariyer dibinden dört numaralı Neurosurgeon kendini gösterdi. Yaptığı ataklarla fark etmeye çalışıyor. Bu ikiliyi hemen dışlarına çıkan altı numaralı Lucky Storm takip ediyor. iki yüzden sonra üç safkan önde buluştu. Dışarıdan altı numaralı Lucky Storm geldi. Bariyer dibinden de dört numaralı Neurosurgeon. İçeriden dört numaralı Neurosurgeon çok etkili geliyor. Dışındaki rakibinden koptu. Farkı bir buçuk iki boya kadar çıkartan koşuyu kazandı. altı numaralı Lucky Storm ikinci oldu. beş numaralı Lady Sephora, bir numaralı Victory Weapon üçüncü için yakın çizgi geçtiler. Karar varış hakemlerine bıraktılar. iki numaralı Captain America ise tabelayı tamamladı. dört numaralı Neurosurgeon Ankara'da kapanışı Vedat Abiş'le yaptı.